Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene Bağlıca'da Ahmet abim, Salim abim günün kapısına geldik. Gene buradan da iyi kuşlar sahiplendireceğiz. Havaya kaldırdı, uçuyor havada. Yavrular havada başlamış kuşlar maşallah. Gene buradan hazırlardan, uçanlardan, yavrulardan, damızlıklardan biraz nasipleneceğiz inşallah. Takipte kalan dostlarım her zaman kazanır. Her hafta cuma günü YouTube kanalımdan canlı yayınım vardır. Maşallah her yer kümes dolu arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendisi aynı zamanda zaten demirci. Zaten şu karşıda şu an kendisi Ahmet abim. üç metreye üç metreye bir kümes var orada. Yine burada kümesler böyle. Helikopter de uçuyor. Takipte kalan dostlarım kazanacak abiler.
Oyunlular var da şimdi.